Merhaba sevgili dostlar. Bu videoda rezilyansın en temel öğelerinden kabulden bahsetmek istiyorum. Aslında bu konuda bir video yapmak gibi bir planım vardı ama yolda anladım ki bu konuda anlatacak çok şeyim var. O yüzden iki kısa video oldu bile. Bu konuşmamda kabulün gerçekte ne olduğu ve nasıl uygulanması gerektiğinden ve bu konudaki kendi hikayemden bahsetmek istiyorum. Özellikle de eğer rezilyansı bir olay olduktan sonra ya da var olan bir zorlukla halihazırda başa çıkma aşamasında kullanıyorsanız bunun ilk kurallarından biri olan durumu kabuldür. Her şeyi ve herkesi olduğu gibi kabul etmek çok değerli. Rezilyans öncelikle hiçbir kontrolünüz olmayan, değiştiremeyeceğiniz durumu kabul et der. Neden? Çünkü kabul varsa ancak bu durumda bir şey yaparsınız. Hiçbir şey yapamayacağınız, kontrolünüz dışındaki durumlara odaklanırsanız ise çaresizlik hissi ile stres seviyenizi daha da çok yükseltirsiniz. Eğer stresli ya da zor durum karşısında inkar varsa bu da hiçbir şey yok gibi davranmanız, durumdan kaçmanız ya da bu konuda bir aksiyon almamanız ile sonuçlanır. Peki rezilyansın bahsettiği kabul demek ne demek? Kabul et, git yerine otur, edilgen bir tavır al, başına gelecekleri bekle, bunun için hiçbir şey yapma mı demek? Kesinlikle hayır. Tam tersi şunu söyleyebilmek. Evet, böyle zor, stresli bir durum var, kabul ediyorum. Peki ben bu konuda ne yapabilirim? Bunun altını çizmek istiyorum. Ben bu konuda ne yapabilirim? Bu hal kontrol edemeyeceklerini kabul, kontrol edebileceklerinin konusunda harekete geçmek demektir. Ben rezilyansı annem ve babamı 9 ay içinde arka arkaya kaybettim. Bu arada ciddi ve hiç beklenmedik bir sağlık sorunu geçirdikten sonra hayatımda aynı anda daha birçok zorluk varken öğrendim. Aslında rezilyans sadece olay sonrası ya da sırasında değil, olabilecek, hayatta başımıza gelebilecek her türlü zor ve stresli olaylara önceden bizleri hazırlamak için de beceriler sunar. Ancak ben de aynı şu anda olduğu gibi zor bir durumun içindeyken uygulanabilecek rezilyans becerileriyle başlamıştım. Rezilyans ile öğrendiğim en önemli şeylerden biri kabuldü. Ölümün gerçekliğini, aniliğini, kolaylığını, hepimizin başına her an gelebileceğini kabul ettim. Ölüm düşüncesinden kaçmadım. Hatta o zamana kadar kaçmadığımı zannettiğim ama kaçtığımı da anladım. Sonra bu konuda okudum, filmler izledim, konuşmalar dinledim. Kabul bana iki şey sağladı. Bir, ölümlü olduğumu hatırladım ve yaşadığım hayatın, sevdiklerimin daha çok kıymetini bilmeye başladım. Ve bir şey yapmak istiyorsam şimdi yapmaya başlamam gerektiğini anladım.
İki, kabul becerim gelişti. Ne demek bu? Olayları, insanları gerçekten olduğu gibi kabul etmeyi öğrendim ve bir sonraki zorluk ki babamın ölümünden bir sene sonra koronaydı bu. İlk günden koronayı kabul ettim. Ben bir eğitmen ve koçum. Geçimimi eğitim vererek sağlıyorum. Korona vakasının ilk açıklandığı günün ertesi günü uzaktan eğitim platformu yapan bir firmayla toplantı halindeydim. Yani kabul ettim ve aksiyon aldım. Kabul durmak değil, beklemek değildir. Aksiyon almaktır. Ama çaresizlik içinde oturmak ya da panik içinde mantıksız hareketler yapmamaktır. Kabul huzur verir. Değiştiremeyeceğiniz şeyler hakkında endişelenmenizi engeller. Tamam, durum bu. Ben bu konuda ne yapabilirim dersiniz. Bu da kontrol edebileceğiniz alanlarda bir şey yapmanızı sağlar. İşte rezilyansın en güzel yanı da budur. Bence bu. Çünkü tek seferlik anı kurtaran bir çözüm sunmaz. Hayat boyu kullanabileceğiniz beceriler seti sunar. Rezilyans yeni bir düşünce tarzı, aslında yaşam biçimidir. Bir defa bu becerileri edindiğiniz zaman ihtiyaç duyduğunuz her zaman ve her tür zorlukta bunu kullanabilirsiniz. Bu ister benim yaşadığım gibi bir yas olsun, ister kendinizi distopyada hissettiren, dünyayı kasıp kavuran bir virüs olsun, ister iş hayatınızda beklemediğiniz bir zorluk olsun, hiç fark etmez. O yüzden kabul ve diğer tüm rezilyans becerileri bu zorlukta öğrenirken ve hayatınıza alırken lütfen şunu hiç unutmayın. Hayatınızda tekrar herhangi bir zorluk olduğunda bu becerilerle ayakta kalmanız, ona başa çıkmanız, onlarla tekrar ayağa kalkmanız kolaylaşacak. İşte rezilyansın tanımı öğrenerek, büyüyerek ve güçlenerek çıkmak da tam olarak böyle gerçekleşir. İkinci video hemen yarın. Orada ise bu zor ve uzayan pandemi günlerinde sizler kabulü nasıl uygulayabilirsiniz? Ne tür aksiyonlar alabilirsiniz? Bunlardan birebir bahsediyor olacağım. Sağlıkla, sevgiyle ve rezilyant kalın.